Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ataberk Doğan. <laughs> Tayfur bu arada ya.
Yani tamam yeni Tayfur kim?
Tayfur Havutçu Beşiktaş kaptanı.
Olabilir abi Tayfur.
Tayfur iyi topçu. Tayfur alır bu arada. Tamam, Hamit olsa Hamit. Doğru. <clears throat> İtiraz yok. Bu ne ya?
Evet, Çetin.
İde.
Ya onu harbi.
Umut Bulut.
Kesinlikle Servet. Yani ya abi Umut Bulut'un hangi turnuvada neyini gördün ya?
Nasıl ya? Ben Servet'i de görmedim ki.
Ya manyak mısın Avrupa Euro 2008'de kimin sayesinde gittin amına koyayım?
Yaşım yetmiyor.
Çakı gibi stoper.
Tamam abi ben 5 yaşındaydım ama <laughs> gördüm.
E tam ne konuşuyorsun o zaman orospu çocuğu, fikir beyan etme. Ümit Davala. Yani Ümit Davala.
Ben abim bugün biraz fazla gergin.
Şimdi bu Fatih Tekke mi bunun cevabı?
Yok hayır, ona da genel olarak diyorum.
Ha. Ha.
Gergin gördüm diye. Bunun alakası yok.
Tamam yani.
Yoksa bence Ümit de var.
Cevabı Ümit Davala. Ümit Davala'nın 2002'de Japonya'ya attığı kafa golü yeter.
Falan.
Keisuke Honda'ydı yanındaki, evet.
Güzelim.
Cenk Tosun, Kerem Aktürkoğlu. Yani Cenk Tosun'dur bu ya.
Bence de Cenk'tir.
Cenk'tir bu yani, evet. Cenk deriz buna.
Cenk deriz o zaman.
Ya belki Kerem yarın öbür gün Cenk'i geçebilir, itiraz yok. Ama şu anki performansa bakarsak Cenk'i burada alırız yani.
Yok yok Cenk abi.
<clears throat> Kamerayı sol üst tabii ki de dostlar. Şimdi beyler Oğuz Çetin'in katkısını bilmiyorum. Yani o döneme yetişemedim. O dönemde yokum. Oğuz Çetin olabilir. Yıllarca milli takımda oynamıştır ama Okan Buruk, yani Okan Buruk'un olduğu döneme yetiştim. Şimdi burada nasıl bir yol izleyelim? Şöyle bir şey yapalım mı?
Bence izlediğin.
2000 öncesini çıkartalım mı? Yani chatte benden büyükler bilebilir ama hani şöyle bir şey var. Ben mesela Oğuz Çetin'li bir milli takım hiç izlemedim yani. Şöyle yapalım. Alternatifsiz bütün 2000 öncesini eleyelim o zaman.
Bence makul bir teklif.
Yani öyle yapalım. <clears throat> Alpay Tuncay Şanlı. Oo, iyi geldi ama Tuncay çok başkadır maalesef. Yani Alpay da yıllarca ama hani Tuncay bir tık öndedir. Alpay'a karşı. Alpay da yıllarca stoperdi. Mehmet Topal, Ergün Pembe. Mehmet Topal'dır ya. Yani Ergün'ün de çok büyük katkısı var. 2002 Dünya Kupası ıvır zıvır ama Topal çok maç oynadı abi milli takımda. Yani sürekli oynadı. Mehmet Topal'a gittik o yüzden. Volkan Demirel, Sabri Sarıoğlu, Merih Demiral. Zor soru.
Zor soru. 2008'de Sabri bu takımın sağ bekiydi. İyi de oynadı Sabri. Beyler ben Sabri derim buna ya. Yani evet, Sabri diyorum ben. Sabri Sarıoğlu diyorum. Arif Erdem, Tayfun Korkut. Arif'tir. Bunu da elese miydik? <laughs> Amına koyun, başımıza iş almayalım ya. Ami'yi de eliyoruz burada. Az önceki mantıktan dolayı. Aynen. Mantığımız o. Ami Mandralı'yı eliyoruz burada. <laughs> Bir ihale de alacak gibiyiz. Tugay Kerimoğlu. Nuri de gitti. Hasan Şaş, Hakan Ünsal. Hasan Şaş. O gün. %100 o gün. O gün zaten Bülent Korkmaz'la beraber milli takımın da kaptanıydı. Kanala abone olmayan herkese o gün 76 maçı varmış lan zaten o günün. Emre Belözoğlu hemen aldık. Seriden çektik. Buralar kolay. Bundan sonrası biraz zorlaştırır. Hamit Altıntop Yusuf Yazıcı, Hamit. Gökdeniz, İrfan Can. Gökdeniz. Bülent Korkmaz. Hakan Çalhanoğlu. Oh, karşısına Bülent Korkmaz geldiği için eğlendi. Çok mutluyum, çok mesudum. Olay çıkmayacak. Amına koyayım ya. Abdullah Ercan, Nihat Kahveci. Nihat'a geçtik. Fatih Akel, Çağlar Söyüncü. Beyler ben Fatih Akel diyorum. Yani sizde durumlar ne? Hani Çağlar'ın sanki yani Çağlar diyorsunuz sizde.
Ben Fatih'i izlemedim de Çağlar.
Yani
Hı.
o zaman Çağlar diyelim ya. Aynen öyle, kayalım Çağlar'a. Bu orospu evladını eleyelim ya.
Nereden bu orospu çocuğu bir gitsin yani.
Yani. Aynen öyle. Hakan Balta, İlhan Mansız. Aa, şimdi bir dakika beyler. Bak tamam, Hakan Balta milli takım için iş yapmış. Lakin İlhan Mansız'ın Senegal karşısında attığı o gol yani o bu zorlayacak biraz ya, ama onun dışında da İlhan'ın başka bir şeyi yok. Yani şimdi gol ikonik. Oradaki gol ikonik ama Hakan Balta yıllarca oynadı ya. Yani o gol yeter diyorsanız İlhan seçilebilir burada. Ama Hakan Balta Burada biraz zorladık. Zorladık. Yani bilmiyorum ya. Beyler golden dolayı ben İlhan'a kayacağım ya. <laughs> Biraz da ilginç bir tabir oldu ama. Okay Yokuşlu, Sergen Yalçın. Yani Sergen'dir ya. Sergen'in de öyle amşağın bir katkısı yok da ya.
Yani Sergen'dir abi.
Okay'dan fazladır amına koyayım. Yani Sergen'in de milli takımda çok bir şeyi yok. Bir Almanya maçları var ama Sergen'e kayılır yani. İkisi de çok şey değil. Zeki Çelik, Emre Aşık. Ben Emre Aşık diyorum.
Ben de Emre Aşık diyorum. Ben Zeki'nin hiçbir şeyini görmedim.
Yani Zeki bence çok vasat bir futbolcu. Ben Zeki'yi hiçbir zaman beğenmiyorum. %100 Emre Aşık. Yani kaymadım bile, düşünmedim bile.
Ben bu arada
Kaan Ayhan, Mehmet Aurelio.
Zeki'nin takımı
Ben Aurelio diyorum. Yani Aurelio oynadığı her maç müthiş oynadı. Milli takım için çok kıymetli bir, hakikaten çok kıymetli adamdı. Aurelio'ya geçeriz burada. Evet. Mert Günok, Semih Şentürk. Yıldıray Orkun. Yıldıray ya. Yıldıray'a da verdik burada. İlk turlar çok zorlamadı bizi. Selçuk İnan. Kazım Kazım, Mevlüt Erdinç.
Kazım Kazım'dır yani.
Yani Kazım'dır ya herhalde. Yani bombok bir tercih yani. Kazım'a gidelim en azından. Aynen Kazım olsun ya. Caner Erkin, İbrahim Üzülmez. Beyler burada nostalji mastürbasyonu yapmanın anlamı var mı?
Hayır, net Caner.
Ben de Caner derim buna yani. Caner ya. Evet. Evet geldik buraya Tugay. Son 16'dayız. Tugay Kerimoğlu. Yani Tugay burada bence bir ilk 8'i falan zorlayacak. Tugay bayağı ilerler burada. Tugay'la çıktık yola. Cenk Tosun, Hasan Şaş. Şimdi Hasan Şaş'ı milli takımda Brezilya'ya attığı o gol. 2002 Dünya Kupası'nın ilk golü. Yani maç sayıları hemen hemen aynı. Arada 13 maç var ama birinde 21 gol var. Tabii biri santraforu, biri kanat oyuncusu. Şöyle düşünürsek şu anki milli takıma Cenk Tosun mu Hasan Şaş mı? Ben Hasan Şaş derim. Zor bir soru bu.
Cenk çok attı. Ya hocam attı da Cenk mesela hiçbir zaman milli takımda bir numaralı santrafor oldu mu? Buna bir anket açalım ya. Hasan Şaş mı Cenk Tosun mu? Çıkan sonuca göre devam edelim. Erken bir anket oldu. Hiç beklemediğimiz bir yerden geldi. <clears throat> Yani ben çok arada kaldım çünkü bunda. Hasan Şaş, Cenk Tosun oylama açık arkadaşlar. Oyumu da verdim. Gizliden kullandım oyumu.
Adam, adam.
%60 Cenk Tosun, %40 Hasan Şaş. %60'a 40 Cenk Tosun aldı arkadaşlar. Cenk'le devam ediyoruz. Bilmiyorum, ben Hasan Şaş derdim ya.
Ben de.
Selçuk İnan, Tayfur Havutçu, Selçuk İnan. Servet Çetin, Ümit Davala. Ben Servet diyorum ya. Servet çok uzun süre aldı o formayı. Ben Servet diyeceğim arkadaşlar. Evet. Chat'te yarı yarıya. Ben oyumu Servet'ten yana kullanıyorum. Mehmet Topal, Arif Erdem. Mehmet Topal abi 80 maça çıkmış adam ya. Emre. Beyler ben Nihat'a katılmıyorum ya. Yani ben Emre Belözoğlu diyeceğim buna ya. Yani Nihat demenizin sebebi 2008 Euro 2008'den dolayı kuvvetle muhtemel. Ama Emre'nin yani 100 plus maçı var. Herkes Nihat diyor bu arada. Katılmıyorum size ama topluluğa uyacağım. Peki Nihat Kahveci dedik ama katılmıyorum yani size. Tuncay Şanlı, Mehmet Ağar. Tuncay. Sabri Sarıoğlu, Gökdeniz. Ben Sabri derim buna ya. Sabri dedim evet. O gün Ozan, o gün. Volkan. Evet Volkan.
Volkan yani.
Volkan'dır bu ya evet. Bu arada Okan Buruk'un ilk milli maçı ne biliyor musun hatırladım. İtalya'ya gol atmıştı.
Oo.
Evet. 2-1 kaybetmiştik maçı.
Volkan.
Bülent Korkmaz. Caner Erkin, Semih Şentürk. Ben Semih diyorum ya. Yani az önceki tabloda Nihat Kahveci Emre Belözoğlu'nu elediyse mantık olarak burada da Semih'e gitmemiz lazım. Evet Semih dedik. Yani mantık oysa Hamit Altıntop.
Burak Yılmaz, Emre Aşık. Burak.
Burak.
Arda Turan.
Arda.
Tugay Kerimoğlu, Servet Çetin. Tugay. Tuncay Şanlı, Selçuk İnan. Hoppala. Ben Tuncay diyorum.
Ben galiba Selçuk'a gideceğim burada ama bilmiyorum. Daha benim jenerasyonum ya ondan.
Yok ya, Tuncay çok kıymetliydi abi milli takım için.
Laf yapmayın yani.
Yani Tuncay çok çok önemliydi yani, stardı. Selçuk'un evet İzlanda'ya attığı gol var. O da orta sahayı devraldı ama Tuncay çok başkaydı gerçekten. Yani milli chat de Tuncay diyor, evet.
Chat'te Tuncay diyor.
Bugün niye chatte objektif, ben de objektifim, ne iş? Bugün niye böyleyiz? Hemen bozalım.
Harbi amına koyayım.
Pek ayrı alamet değil.
Bugün niye herkes objektif? Evet, değişik bir chat var bugün.
Normalde tersi söylerdi.
<laughs> Evet, normalde kavga, benim Fener holiganlığı yapıp kavga çıkması lazımdı.
<laughs>
Mehmet Topal, Cenk Tosun. Beyler ben Mehmet Topal derim ya. Topal ya, evet. Topal'a kaydım yani. İşte. O gün Temizkanoğlu, Sabri. O gün. Nihat Kahveci, Semih Şentürk. Nihat hocam ya. Yani bunun lamıcımı yok. Tamam, Semih Şentürk çok kıymetli ama Nihat. Yani Nihat Kahveci Emre Belözoğlu'nu da eledi. Semih Şentürk'ü de eler. Ha, şimdi. Bak milli takım olarak düşün. Kayarız Arda'ya ya. Arda Turan'dır bu bu arada.
Ben de çok 50-50 ya.
Yani bende de çok şey arada yani. Tuhaf oldu.
Ben Arda yani.
Ne güzel be. Hepiniz beyler uzanın yatın. Bir el atın. Hepiniz uzanıp izliyorsunuz.
Direkt Arda.
Chat'te Arda çoğunluk gibi. Ama Burak da bayağı var.
Burak da var. Ya bu zor bir soru bu arada zaten.
Oğlum zor, bayağı zor.
Arda ya. Yani bilmiyorum ama Arda'ya gittim. Bülent Korkmaz. Oo, bu çok zor ya. Beyler bu Tugay olabilir ya. Milli takım için diyorum yani.
Abi Tugay milli takımın bel kemiğiydi ya. Ama bir tarafta da Arda Turan var beyler. Bu çok zor bir soru bu ya. Şuna bir anket alalım. Tugay mı Arda mı?
Hemen.
Objektiflik aynen. Ulan aptal piç. Tugay da Galatasaraylı, Arda da Galatasaraylı. Mal.
<laughs>
Amını siktimin malı ya. Objektiflik aynen yazmış bir de. Amını siktimin cahil götü. Objektiflik aynen diyor bize. 12 yaşında amını siktim objektiflik aynen yazmış ya.
Abi şaka yaptık diye.
Arda 67 ile aldı. Arda Turan. Bülent Korkmaz. Oo.
Red Bull Tuncay gibi ya.
Bu çok zor ya ama. Yani tamam bunda ne çıkarsa çıksın ben iknayım yani. Ama bu gerçekten zor ya. Şimdi Euro 2008'in dışında da bu iki adam her zaman bu milli takımda çok önemli işler yaptılar ya. Şöyle bir şey var. Tuncay kanat oynayıp daha fazla katkı vermiş olabilir. Ben Tuncay derim buna ya. Yani Tuncay'ın 22 golü varsa bir 20 tane de asisti vardır bu arada 80 maçta. Ben Tuncay diyeceğim arkadaşlar. Mehmet Topal Rüştü. Beyler Rüştü ya. Yani Rüştü milli takımda gösterdiği performansla Barcelona'ya kadar gitti. Tamam belki bir şey yapamadı Barcelona'da ama bunun cevabı Rüştü'dür. Yani Rüştü milli takımı çok ipten aldı. Ben hiç Arda'nın o milli takımı Rüştü'nün aldığı kadar aldığını düşünmüyorum. Yani Rüştü'ye çok şey borçlu bu takım. Yani Rüştü 2002 Dünya Kupası'nda altını gümüş karmaya seçilmiş bir kaleci yani Oliver Kahn'ın yedeğiydi. Rüştü ya.
Ya beyler, Beşiktaşlı olsaydım buna çok rahat cevap verebilirdim büyük ihtimal. Yani burada Tuncay'ı elemek hiç içime sinmiyor ama Bülent Korkmaz var ya. Yani buna bir anket açalım, sonuca saygı duyalım abi. Bülent Korkmaz, Tuncay Şanlı.
Evet. Yani
Ama ben olsam galiba Bülent Korkmaz'a verirdim.
geldi.
Acaba şimdi objektif mi olmaya çalışıyorum ha, bunu sikeyim, anlamadım ki.
Ne iş?
Anket sonucu neyse o. Oha, %49'a 51 Tuncay Şanlı önde.
50-50.
%50-50. %50 Bülent Korkmaz, %50 Tuncay Şanlı.
Oy verin hocam.
Arkadaşlar %52 Tuncay. Basın şu Tuncay'a ya. %52 Tuncay Şanlı. %52 Tuncay Şanlı arkadaşlar. Beyler Tuncay çok geldi be. <laughs> Yani. Tamam kıymetli de. Orada bir Bülent Korkmaz'dı ya galiba. Evet, orada bir fanatizme yenildik. Ama yine Rüştü kazanırdı. Rüştü üçüncü olmuş. Ha, bu arada hani bu amcıyı göndermesek, yani bu şey olmasa, yarak börek işleri olmasa bunun, bu kazanır. Evet. Orospu evladı olmasaydı kazanırdı bu arada. 4 de bence Bülent Korkmaz'dır. Açalım mı 4'ü?
Aç, aç, aç.
Yok. 4 Nihat, 5 Bülent. Beyler Tuncay fazla geldi ya. Evet. 9. Tuncay. Yani Tuncay'ın ilk 6 falan oralarda gitmesi lazımdı. Anketi yoğun bir Trabzonsporlu çözmüş. <laughs> Anketi bayağı Trabzonlular ağır girmiş. Hakan Çalhanoğlu'nun burada olmasını kabul edemiyorum bu arada. Yani Hakan Çalhanoğlu'ndan Semih geçer. Hakan Çalhanoğlu'nu Hamit geçer. Tugay geçer. Okan Buruk geçer. Ümit Davala geçer. Yani Gökhan Gönül geçer. Alpay geçer. Hakan Çalhanoğlu milli takım performansıyla bence ilk 30 falan yani. Bence tabii ki bu. Geri kalanına saygı duyarız.